Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Termux üzerinden SQL açığı sitelere, yani zafiyetleri, SQL açığı zafiyeti bulunduran siteleri nasıl bulabilirsiniz? Bugün bunu göstereceğim. Bilindik bir tool kullanacağız. Gerçekten bilindik bir tool. Hepinizin işine yarayacağını düşünüyorum. Birçok kişi SQL açığı zafiyeti bulmak için birçok kez aramalara giriş yapıyor. Aramalara giriyor. Yani birçok kez işte SQL açıklı web site gibi siteler yazıyorsunuz. Otomatik olarak sizlere bugün çok güzel bir tool göstereceğim. Hepsini otomatik olarak önünüze serecek. İstediğiniz kadar tarayabileceksiniz. Her şeyi otomatik olarak yapacak. Gerçekten çok kullanışlı bir tool. Hemen tool'un kurulumuna geçelim. İlk öncelikle pkg install, şöyle küçük harflerle yazıyoruz. Pkg install python. Pkg install python diyoruz. Python'la bu tool çalışıyor. O yüzden Python'ı kurmamız gerekiyor. Dediğim gibi bu ko-dork, yani Kodork'u kullanacağız. Ko-dork SQL açığı zafiyeti bulunan siteleri tarıyor ve bunları sizin önünüze getiriyor. Çok basit bir şekilde istediğiniz dork'u yazıyorsunuz ve o dork'ta bulunan bütün zafiyetli siteleri hepsini size otomatik bir şekilde önünüze sunuyor. Gerçekten çok güzel bir tool. Hepinize kullanmanızı tavsiye ederim. Yani herhangi bir SQL çalışması yaptığınız zaman, SQL açıklı bir web site üzerinde çalışma yaptığınız zaman bu Kodork'u kullanabilirsiniz. Zaten işimize yarayacak. Şimdi buradan git clone diyoruz. Git clone. Hatta ondan önce clear çekelim şöyle. Pkg install git diyoruz. Çünkü bunu GitHub üzerinden indireceğiz. Şimdi ise git clone diyoruz. Git clone https ://github.com. Hemen buraya sayfayı girelim. Ciku diye 370, Ciku 370 diye bir kişi paylaşmış. Buraya ko-dork. Evet, Kodork'umuzu yüklüyoruz. Şöyle birazcık bekleyeceğiz. Evet, ko-dork yüklendi. Ls komutunu giriyoruz. Burada cd ko-dork gördüğünüz gibi dosyası var. Evet, Kodork'un içine girdik. Şimdi ls komutunu girip içindeki dosyalara bakalım. Gördüğünüz gibi kodork.py dosyamız var. Bunu hemen hızlı bir şekilde bir root haline getirelim. Şöyle dork.py dedik. Buraya ls komutunu tekrardan giriyoruz ve gördüğünüz gibi dork.py yani root halde çalışmaya hazır vaziyette bekliyor. Şimdi buraya Python, ondan önce biz burada Python 2 kullanacağız. Şöyle install Python 2 diyoruz. Pkg install Python 2 dememiz lazım. Çünkü Python 2 ile kurmamız lazım. Ondan sonra dork.py'yi çalıştırabiliriz. Şimdi buradan şöyle Dork pardon Python 2 dork.py diyoruz ve gördüğünüz gibi, hatta ondan önce bir şuraya bir clear, şöyle clear atalım ki burada bir sıkıntı çıkmasın. Gördüğünüz gibi in URL buraya dork'umuzu koyacağız. Örnek veriyorum, burada nasıl bir dork koyalım. Şimdi buraya örnek bir dork koyacağım. Bu dork üzerinden işleme koyacağız. Buraya index.php, buraya soru işareti, ondan sonra buraya id üzerine eşittir koyuyorum ve enter diyorum. Burada dork'umuzu girdik. Bu dork üzerinden işlem yapacak program. Site, herhangi bir web sitesi verebilirsiniz fakat burada vermezseniz, yani herhangi bir site vermezseniz, enter'a basarsanız bütün siteleri tarayacaktır. Bu yüzden daha işimize yarayacak. Enter diyoruz. Max page sayısı, yani bunu arama motorlarında tarayacağı zaman en fazla sayfa sayısını söylüyor. Kaç tane sayfada tarasın. Ben burada 5 diyorum. Siz daha fazlasını da söyleyebilirsiniz tabii ki de. Enter diyorum. Burada birazcık bekletecek bizi. Burada taramaları başlatıyor. Ondan sonra vuln.txt dosyası diye kaydedip bize bütün sonuçları rapor halinde sunacak. Gerçekten çok kullanımı temiz ve çok basit bir program. Hepinizin kullanmasını tavsiye ediyorum. Gerçekten bu SQL injection çalışmalarınızda gerçekten çok yararlı olacaktır. Çünkü SQL açıklı web sitesi aramak yerine ko-dork'u kullanıp otomatik bir şekilde, çok hızlı bir şekilde SQL açıklı siteleri bulabilirsiniz. Zaten istediğiniz dork'u kullanabiliyorsunuz burada. Zaten dork'u nereden bulabileceğinizi söyleyeyim. Google'da zaten dork yazdığınızda örnek dork çıkıyor. Olmadı ben size burada yüzlük bir dork, yüzlük dork dosyası da veririm. İçinde yüzlerce dork var. Oradan da kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Çok basit bir kullanımı var zaten. Burada ben 5 dedim, biraz uzun sürecek. Bu videoyu durduralım. Ondan sonra tekrardan geleceğim.
Evet, şu anda gördüğünüz üzere bayağı bir uzun sürüyor. Normalde burada max page sayısını 5 yaptık. Sonrasında çok uzun sürdüğü için ben tekrardan 1'e çektim. Fakat yine çok uzun sürüyor. Çünkü burada random site olduğu için yani neredeyse tüm siteleri tarıyor bu şeyle, Dork'la. O yüzden çok uzun sürüyor. Dork'u düşürebilirsiniz veya farklı bir Dork seçebilirsiniz. Bu yüzden ne kadar yani farklı dork denerseniz o kadar hızlı ve daha fazla site bulursunuz. Ben şu anda bayağı uzun sürdüğü için beklemeyeceğim. Fakat siz bekleyebilirsiniz. Hiç problem olmaz. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım konu anlaşılmış olur. O konu anlaşılmış olmuştur. Çok basit bir program. Gerçekten kullanmanızı tavsiye ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.